Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba Vesile, nasılsın?
İyi mi Özgücüm sen?
Bugün P K X D'de, bu arada unutmadan söyleyeyim, yirmi beş bin abone kaldı.
Ne oldu? Neye?
Yüzünü göstermene.
Ha.
Arkadaşlar Vesile'nin yüzünü göstermesine tam tamına yirmi beş bin abone kaldı.
Aa, bir şey bir şey söyleyeceğim Özgücüm.
Hı.
Ee, burayı şey yapmazsınız da ben vazgeçtim.
Ha?
Ben vazgeçtim. Göstermeyeceğim yüzümü.
Geçemezsin ki.
Niye?
Kağıt var. İmza attın, imza.
Sen onu bana karşı kullanacak mısın?
Evet.
Bana bak bana. Nereye bakıyorsun? Kullanacak mısın?
Kullanırım Vesile, söz verdin, onca insan o yüzden abone oldu. Bugün bütün petlerin avatar hallerini yapacağız arkadaşlar. Örneğin Boto insan olsaydı nasıl görünürdü? Bütün popüler petleri yapmaya çalışacağız. Yani en popülerleri Maya ile yapacağız.
Biz mi yapacağız bari?
Abone olduysa, like atıldıysa hemen.
Beni neden çağırıyorsun? Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ne?
Hayatımı kararttın.
Topuklu mu giymiş o? Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, nasılsın?
İyi Özgü, bugün ne yapıyoruz?
Vesile topuklu giymiş ben.
Ne?
<laughs>
Aa! Vallahi!
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa!
Hem de siyah topuklu.
Aa!
<laughs>
Vay be!
Parlak giymiş, altı kırmızı olanlardan.
Uuu.
Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz ne biliyor musunuz?
Ne?
<laughs> Ama söyleme Maya, benden duymadın.
Yok Özgü söylemem. Saçma, ben ne zaman, ben sır küpü gibiyim Özgü.
Çünkü
Bana söylediğin bende kalır. Benden almaları için içimi yarmaları lazım.
yarmaları mı?
Ha, evet.
Bugün bütün en böyle önemli petlerin hepsinin avatar halini yapacağız.
Hadi be.
Boto'dan başlayacağız.
Ben ilk Boto'yu merak ediyorum zaten.
Sana çok benzeyecek bence.
Hayır Özgü, bana neresi benziyor?
Neyse, Boto
Ayrıca benimkini de yap.
yapacağım.
Pamps'ın ve Birlik Ayıcı'nınkini de çok merak ediyorum.
Ay evet.
Sen?
Birlikte. Ben de Rapunzel'in insan halini çok merak ediyorum.
Aa evet.
Evet.
Başka ne önemli pet varsa hepsini yapacağız arkadaşlar. Bütün popüler petleri.
Evet, bu arada Rapunzel'i hatırlamayanlar için saçı örgülü ve uzun olan at vardı ya, mor arkadaşlar, o.
Evet arkadaşlar, bu arada siz de en çok benzettiğiniz peti yorumlara yazın. En çok sevdiğiniz peti.
Yazın bakalım. Evet. Şimdi ilk Boto'dan başlıyoruz.
Evet bakalım abi, Boto nasıl oldu?
Ten rengi
Bir dakika bir dakika, sence Boto kız mı erkek mi? Ben hep erkek diye bak bak şapkasından beri.
kız. Bence kız.
Bu erkek Özgü.
Bence kız. Bence kız yani.
Erkek bu.
Kız bence. Çok belli bir şey çünkü.
Olur mu Özgü, bu erkek?
Bence kız gibi, Şakir gibi bir erkek. Ben de tam bir tip oluştu şu an kafamda.
Hayır, bence tam erkek.
Şimdi bunun gözlerinin aynısını bulacağım.
Bu erkek erkek.
Tamam.
Erkek yapalım.
Erkek olarak yapacağım. Tamam.
Tamam, erkek yapalım. Ten rengi böyle mi?
Evet, ten rengi böyle arkadaşlar. Hatta gözlüğünü çıkarayım falan yani.
Evet, ten rengi böyle.
Evet, bunların hepsini çıkarıyorum aksesuarlarını. Sonradan takacağız çünkü.
Evet, bu şapkanın aynısından da takalım, var mı ya?
Dur takacağım evet ama ilk önce surattan başlıyorum.
Tamam. Şimdi Boto'nun evet suratı nasıl olurdu?
Suratı normal düz bir surat olurdu bence.
Hadi ya.
Bir de ilk gelen petler ya yani.
Aa doğru.
Ya,
Sonradan niye bu kadar popülerleşti değil mi?
yani böyle bir şey olabilirdi bence.
Yok ya. Daha böyle çizgi gibi bir ağzı olurdu bence.
Ya da
Ha?
böyle.
Evet bu.
Evet.
Bence bu.
Yani.
Evet. Saçı
E, saçı çok önemli. Erkek ama güzel bir şey olur.
nasıl bir saçı olurdu sence? Bu Yunus balığı.
Evet, Yunus balığı böyle bir şey olurdu bence.
Bakalım. Ay evet. Bu bu.
Evet. Yani boyatırdı, boyatacağım.
Ama saçı kesinlikle pembe.
Kesinlikle. Evet, üzeri şimdi
Ya şimdi kıyafetini seçmesi çok zor olacak.
dur aynen.
Erkek bu.
Bence bu olurdu.
Bu mu olurdu?
Evet, baksana geçişler var altı gibi.
E altı nasıl olurdu o zaman?
Heh, dur altını da gel.
Pembe bir pantolon var mı böyle şık?
Evet. Şimdi ben de onu arıyorum.
Aa öyle bir şey olurdu ha.
Evet.
Değil mi?
Evet, yok bu değil de.
Aa bu da olur.
Bu da olur da.
Bak.
Tamam yani en çok yakışan bu, hem kuyruklar, a paletleri falan var ya. Ayakkabısı kesinlikle ama erkek ya.
Aa. Topuklu bu.
Bu.
Bu olurdu.
Bu olurdu.
Evet, eldiveni çıkar.
Eldivenini çıkaralım. Eldiveni olmazdı bence.
Eldiven bence de olmaz.
Ee, gözlüğü de olmazdı. Şapkası olurdu.
Şapka.
Ha şimdi.
Bak şimdi bu, bu şapkanın aynısı var mı?
Bu. O şapkanın aynısından yok. Bu oldu bence.
Emin misin var?
Ee, yok yok.
Aa. Hayır saçımızı da boyatalım.
Saçımızı da boyatalım ve ondan sonra botomuz hazır arkadaşlar. Bu arada bence arkadaşlar boto gelseydi kesinlikle Şakir'le en yakın arkadaş olurlardı bence.
Yo bence öyle olmazdı.
Böyle bir şey mi yoksa böyle mi?
Ama bu mor.
Böyle.
Daha böyle. Evet bu.
Böyle tamam.
Vay!
Bence bayağı benzedi ya.
Bence de arkadaşlar Boto'nun insan hali.
Evet.
Sizce nasıl oldu? Benzedi mi benzemedi mi?
Bence bence benzedi.
Şöyle bir yan çevir bunun gibi. Şöyle bak. Boto bu da insan hali.
Bence benzedi.
Boto insana dönüştü şu anda.
Bence gerçekten benzedi.
Bence de oldu yani. Bu Boto, bunu kaydediyoruz.
Kaydedeyim. Şimdi sıra hangi pette?
Şimdi birlik ayıcığı.
Birlik ayıcığı, tamam.
Ay dur, birlik ayıcığı sence kız mı erkek?
Ya böyle erkek ama böyle tarzda hem bol hem de renkli bir erkek gibi geldi.
Hadi ya, evet olabilir.
Bence havalı, cool bir erkek olurdu yani.
Bence de çok havalı, rengarenk bir erkek.
Evet. Sizce nasıl olurdu? Yorumlara yazın.
Evet, bizce erkek olur.
Ve sizin favori yaptığımız karakterlerden hangisini beğendiniz onu da yazın.
Evet, şimdi birlik ayıcığına başlayalım.
Başlayalım.
Evet, başlayalım.
Ten rengini ne yapacağım? Rengarenk bir şey.
Oo, ten rengi rengarenk bir şey var mı?
Bence böyle açık, böyle olabilir. Sonuçta rengarenk giydiririz ve olur.
Hmm. Evet, doğru.
Çok beyaz tenliymiş yani. Ee, surat, surata geçtik.
Bir dakika. Aa, surat tatlı ama.
Surat çok tatlı. Göz kırpan böyle biraz da güzel bir surat.
Evet, ama bakalım şey insana dönüştüğünde nasıl bir surat olacak?
Bak bu.
Ay evet.
Evet.
Tam birlik ayıcığı. Ve yanında şey var bak.
Kalp.
Ya çok tatlı.
Tamam, aynısı.
Ay bakalım saçı nasıl olur?
Dur, şapkasını çıkaracağım.
Erkek bu. Evet çıkaralım bakalım.
Ee, çok az saçı var birlik ayıcının, biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Mm-mm.
Bakalım yok olmadı yok.
Uymadı.
Birlik ayıcına yok.
Yok.
Bu saç da yakışmadı. Hmm, yok.
Olabilir bence.
Olmadı sanki. Yok bu hiç olmadı Özgü.
Tel yok mu? Tel.
Tel olmaz Özgü, tel olur mu ya? Bu. Evet bu bu.
Evet, bu.
Bu tam.
Veya bu da var, önüne geliyor tam. <laughs>
Ya evet bu bak.
Tamam tamam bu.
Bir pinti bak. Bunun da var.
Saçını rengarenge boyatacağız bu arada.
Evet rengarenk bu boyayacağız.
Şimdi üzerine giyeceği şey o kadar renkli bir şey olmalı ki.
Hayır rengarenk olacak.
Evet.
Rengarenk bir şey vardı burada. Ben öyle hatırlıyorum.
Ee, bence olabilir.
Olmaz Özgü yok.
Bence olur.
Ayıcık diye yani öf, ne kadar şey. Kendimiz yapmamış gibi oluyoruz.
Tamam.
Evet olabilir.
Daha rengarengini bulmazsak bu olsun.
Evet bu güzel oldu. Bu zaten bunun takımı herhalde.
Bu var, sarı var.
Aa sarı da olur. Bir yap bakayım.
Bu mu?
Yok ya deminki daha iyi değil mi?
Niye değiştirtiyorsun ya?
Bakalım hocam bakıyoruz. Denemeden nereden bilelim? Yok ha Özgü.
Merakısına iki saat ben uğraşıyorum geri bulmak için.
Yok bu da olmadı Özgü.
Ay! Bir de renkli çoraplı bir şey giydirsek aynısı.
Yok Özgü. Ay. Renkli çoraplı bir şey giydiremiyorsun ki.
Giydiririm.
Hadi ya.
Evet. Ayağın biri farklı, biri farklı. Böyle ya da böyle bir şey de olabilir.
Aa deminki daha iyiydi.
Bu mu?
Evet.
Bu da var.
Aa o da olabilir.
Bu da var.
Yok Özgü renkli bir şey diyor.
O zaman bu olsun. Aa, bu da var. Bu.
Aa bu.
Evet evet.
Bu vallahi bu.
Dur, kulakları var ama bunun. Yok.
Aa şu.
Bu mu?
Saçını boya.
Bence böyle bir tarzı olurdu.
Evet.
Tamam. Saçını boyatıyorum. Saçını tahmin edin ne renge boyatacağım. Tada! Wow.
Vay arkadaşlar.
Çok benzedi.
Karşınızda birlik ayıcığı.
Ya şuna bak.
Vay birlik ayıcığı insana dönüşürse böyle olur.
Arkadan daha güzel. Evet.
Birlik ayıcığı insan olursa aynen böyle olurdu.
Evet.
Bak bir buna bak bir de buna bak.
Çok benzedi.
Siz arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? Sizce benzedi mi?
Şimdi sıra neyde biliyor musun?
Neydi?
Pamps.
Pamps mı?
Ben olsaydım Maya'yı nasıl hayal ederdim? Nasıl yapardım?
Hadi ya.
Evet.
Aa, Pamps kesinlikle kız olurdu değil mi?
Olur. Evet, evet, evet. Pamps kesinlikle dişi bir pet gibi duruyor. Ama tanrım böyle değil.
Pamps böyle mi olurdu Özgü?
Bir durmaya karar veriyorum. Sen yorum yapma.
Pembe olurdu pembe.
Evet, böyle olurdu.
Benim ten rengim çok iyi. Bu mor.
Nerede ya pembe?
İşte şu koyu koyu.
Bu.
Ha bu.
Bence de bu olur.
Benim ten rengim de bu zaten.
Şimdi arkadaşlar suratı nasıl olurdu biliyor musunuz?
Hiç karışmıyorum Özgü. Sen yap.
Karışma. Tamam.
Ha.
Suratı böyle olurdu arkadaşlar.
Özgü! Bunun dişleri var mı sence?
Efendim. Gözleri kapalı, sevimli bir şey. Aa, bu olabilirdi. Dur bakayım. Evet, bu olurdu bence.
Aa evet. Tamamıyla bu olurdu.
Karışma Maya.
Ne var Özgü? Beraber yapıyoruz.
Yo.
Saçlarını Nasıl olurdu sence ha?
Hmm.
Sence saçları nasıl olurdu? Kesinlikle pembe olurdu ama.
Bu böyle olurdu.
Böyle mi olurdu?
Evet, bence böyle olurdu.
Ya Özgü nasıl hayalin var senin ya?
Üstü böyle olabilirdi ya da daha pembe bir şey.
Daha pembe.
Bu olurdu üstü.
Bu mu olurdu?
Veya bu. Bu, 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 bu.
Deminki daha iyi.
Bu olurdu.
Deminki daha iyiydi.
Bu olur, tamam. O zaman altına koyu pembe bir şey. Dur, böyle olmaz.
Upuzun etek mi giyiyor senin hayalinde Pamps ya? Aa bak.
Böyle bir şey giyiniyor olabilirdi. Veya bale eteği. Hatta kendi paketindeki eteği giyiniyor olabilirdi bence.
Hangisiydi ki o?
Kendi paketini mi unuttun?
Unuttum Özgü, ne bileyim ben.
Yazıklar olsun sana. Bunu giyer.
Bu mu?
Kendi, kendi paketindekini giyeceğini sanmıyorum ya.
Aman tanrım, altına şort giymiş Özgü.
Giymez miydim Maya, ne diyorsun?
Etekten daha uzun şort niye giyeyim? Ha, bu olsun bari.
Ee, hmm, bu olmaz ben.
Ay ne kadar güzel.
Ya bana göre bu olurdu.
Aa.
Evet arkadaşlar, ayakkabılarına geçtik.
Ayakkabıları nasıl olur sence?
Böyle olabilir.
Bir şey değil mi?
Böyle.
Ama Pamps'ta hiç e, şey yapmadığım bir detay var. Kanatları mavi.
Evet, kanatlarını yapacağım zaten.
Kanadı olur mu?
Evet.
Hadi ya.
Hatta şey, şimdi kedi kulaklarını da yapacağım.
Aa!
Evet.
Bakalım.
Kedisin ya sen. Aa dur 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 dur. Bunun çok daha kolay bir yolu var. Ah be, görünmüyor.
Bu benim zaten. Neyse bak bunda kulakları küçük.
Görünmüyor.
Kanat olarak neyi takardı?
Mavi, senin güncellemende gelen bu.
Hadi ya.
Evet.
Bu mu?
Dur, saçını da boyatalım. Bana göre Pamps böyle olurdu.
Vay! Ben daha güzelim Allah'tan. Neyse arkadaşlar. Pamps böyle insana dönüşmüş hali de Özge'ye göre böyle olurdu. Bence benim avatarım da şuraya gelsin. Bence şöyle olurdu arkadaşlar. Pamps dediğim böyle olur.
Bence
Bununla ne alakası var şimdi? Arkadaşlar sizce hangisi daha çok benziyor? Yorumlara yazın. Ah. Belki seninkini seçecekler Özgü, kendine güvenmiyor musun?
geri zekalı ya. Evet, şimdi bal kabağını yapalım.
Vay arkadaşlar, yeni gelecek olan bal kabağı peti belki de bu video yayınlanırken çoktan gelmiş olacak değil mi?
Olabilir. Bence ten, ten rengi böyle olurdu bence.
Bari biz de yapalım. Bence de böyle bal kabağı bu çünkü.
Evet, suratı da böyle bir şey <laughs> olurdu bence.
Evet ama sura bak, gözleri sarı.
Hmm, böyle olabilir.
Sarı Özgü, bunun neresi sarı?
Sarı işte.
Bak bir tane göz var. Böyle çarpılmış gibi. Bak aşağı in bir göz diyoruz, göz.
Dur. Nerede Maya? Bu mu?
Ha bak bu, ha evet bu ya. Tüh maviymiş bu.
Ya.
Ama benzeyen başka yok mu?
Çarpılmış. Bakalım.
Ne olsun o bak. O mavi ama insana dönüşünce maviye.
Bu nasıl? Bence suratı çok benziyor.
Aa evet.
Değil mi?
Bu olurdu.
De, bence de yani.
Vallahi bal kabağını yapıyoruz arkadaşlar. Bak kıyafeti yeşil. Bunun kıyafeti var.
Saçı böyle.
Aa, bir şey diyeceğim, dur. Balkabağı sence kız mı erkek mi? Erkek gibi duruyor ama.
Bence ikisi de olabilir.
Bence erkek gibi duruyor.
Erkek bence de.
Bak kıyafetinden belli.
Gidiyoruz.
Yeşil tulum var mı? Tulum yoksa altla üstü yeşil yap, tulum gibi oluyor. Yok bu değil Özgü.
Hmm, bu olmaz.
Aa.
Çünkü ip askılı bir şey.
Evet, daha böyle yazlık bir şey.
Evet, evet.
Evet arkadaşlar, yeni gelecek olan balkabağı isterseniz insana dönüşebilir.
Bu olur.
Aa evet bu.
Evet.
Vallahi oldu. Ay evet. Çıkar kulaklığını.
Altında da siyah ayakkabısı var bak.
Aa evet var, bu ayakkabılı. Ayakkabılı kıyafetli geliyor arkadaşlar bu.
Bak. Evet. İlk defa bağcığı olan bir ayakkabı görüyorum.
Vay güzelmiş ama.
Güzel güzel.
Kanadı da çıkar.
Kanadı çıkaralım ve
Ve arkadaşlar balkabağı peti bu. İnsana dönüşmüş halde bizce bu. Siz benzetebildiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazın.
yazın.
Ben çok benzettim.
Ben de benzettim.
Kaydet Özgü.
Kaydediyorum. Şimdi keçiye geldik. Keçi.
Vay bu ama got keçi.
Kesinlikle. Ne ki?
Got. Got bir keçi bu.
Bu tam bir got keçi.
Got keçi. Tam bir got keçiyi yapıyoruz arkadaşlar.
Got.
Hadi bakalım.
Tam bir got.
Gotik keçi.
Bu kız yani belli bence.
Bence de kız. Bu ve çok asi bir kız.
Bence bence çok havalı bir kız. Hatta Lady bunu bayağı kıskanırdı gibi geliyor bana.
Bence asi bir kız bu.
Bence de olabilir.
Bak asi bir ruhu var bunun.
Olabilir.
Aa gözleri. Ay surat çok güzel.
Değil mi?
Çok güzel oldu.
Bence de.
Vallahi en güzeli bu olacak gibi ha.
Bence de.
Saçları bence sarı olmalı.
Saçları bu böyle.
Bak.
Hayır beyaz. O boynuzu.
Ama Özgü insana dönüşüyor ya, sarı olacak bence.
Hayır Maya. Beyaz Maya.
İbe. Siyah da olabilir ha.
Beyaz Maya.
Tamam ya.
Bu bence bu olurdu.
Beyaz mı olacak?
Simsiyah bir elbisesi var ama hem böyle ip askılı hem de kısa.
Simsiyah bir elbise.
Bence böyle olurdu. Değil mi bu arada?
Oo evet.
Altına da etek giyerdi.
Etek. Aa bak bak bir yukarı çık dur. Ben buldum. Fileli çoraplı etek var orada siyah.
Aa evet. Nerede?
Bak şimdi aha bu.
Bu.
Vallahi bu. Al işte.
Ama yanında dinozor var.
Olabilir Özgü. Bizimki biraz zorlu.
Dur bunun değişik versiyonu vardı. Onu giydirelim.
Var mı?
Bence bu olurdu.
Aa bu. Tamam bu bu.
Altına da bot giyiyor bence.
Evet bence de bot giyiyor.
Daha topuklu bir şey şöyle ya da.
Hay bot giyiyor Özgü ya. Şuna bak, bundan o çıkar mı? Siyah böyle uzun bir bot.
Hmm.
Aa bu.
Bu.
Aa evet.
Tam
Git saçını. Aa dur, bunun boynuzları var.
çok. Evet evet boynuzları da arkadaşlar, adminin boynuzları.
Evet adminciğimizin boynuzunu takıyoruz.
Çok güzel.
Ay. Dur beyaza boya da öyle bakalım.
Evet.
Vay canına.
Aman tanrım.
Bir şey diyeyim mi? Şu ana kadar yaptıklarımızdan en çok benzeyeni bu bence.
Bence de.
Yani şu keçi insana dönüşse aha da böyle olur.
Bence de böyle olurdu.
Başka türlü olma ihtimali yok bu keçinin.
Hem de fiziği çok güzel olurdu bence.
Bence de. Ve tam bir asi ruhlu got bir keçi.
Got, <laughs> gotum keçi.
Vay be.
Kot bu keçi.
Gotum diyor.
Çok iyi ama baksana arkadaşlar, sizin en çok benzettiğiniz hangisi oldu?
Aa, bunun küpesi var.
Tam Özgü bitti bu.
Siyah küpesi var.
Şimdi neye geçiyoruz biliyor musun?
Ama siyah küpesi var.
Başörtülü karga.
Babamın halası.
Saçma mı Özgü? Ay başörtülü karga yapıyoruz.
Yemin ediyorum aynısı. Geçelim.
Ay bakın. Biz morunu yapıyoruz.
E şimdi aynısını yapacağız. Bir saniye.
Sence bu kız mı erkek mi?
Kız.
E yani kız, evet.
Halam.
Daha çok bebekle yaşlı karışımı gibi değil mi?
Hmm, bak şimdi onu birazdan çok uygun bir...
Bak bebeklerin, bebeklerin şeyi de bu.
Ha, mal gibi bakıyor bu. Çok benzedi.
Böyle dönen gözlü bir şey var mı? Yoksa bu.
Bakalım arkadaşlar.
Yok da herhalde değil mi?
Şöyle bir pet yok mu ya?
<laughs> Yok.
Burnu büyük olan bir şey bulsak da olur bence.
<laughs>
<laughs> Bu bu bu.
Aa evet.
Bence bu.
Tamamen bu. <laughs>
Tamam arkadaşlar, gerçi benim halalarım kaşını almıyor ama.
Tamam bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bunun e, saçı görünmüyor. Kel, kel yap bir bunu.
Başörtülü Maya görünmez yani.
Evet başörtülü.
Görünür mü hiç?
Kulaklığı da çıkar.
Dur. Kıyafeti olsaydı bence çok kapalı bir şey olurdu.
Ah. Bence de.
Dur bakalım.
Tamamen kapalı böyle.
Mor bir şey giyiniyor.
Yok böyle hayır. Tamamen aynı renk gibi bir şey. Tamamen her yeri aynı renk gibi.
Evet.
Ha bak şunun gibi mesela şurada mavi var ya. Onun farklı rengi olaydı.
Benziyor mu sence?
Özgü böyle bir şey değil ya. Bu kadar modern mi sence?
Bu. <laughs>
Bunda modernlik mi var sence?
Ah, yırtılıyor.
Dümdüz renkli bir şey olmaz.
Bence oldu.
Neyse bu olsun.
Benim halalarım da çiçekli giyiniyor.
Ne yap? Ne yapalım? Bunun altında giy.
Bu daha iyi bence.
Tamam bu olsun.
Bu
Olsun ne yapalım?
ayakkabı, bu ayakkabısı da kapalı bence.
Bence de kapalı. Aha. Kapalı kapalı.
Bence şöyle bir şey giyiniyor.
Evet tamam böyle.
<laughs>
Tak başörtünü. Tak. Biraz başörtü yok. Tüh. Pembeyi takacağız. Ne yapalım?
Bu nasıl?
Başörtü değil bu Özgü. Bak var var. Aha ooo.
Bu.
Bu.
Ama başörtü daha iyi ya.
Bu.
Bak.
Aman tanrım.
<laughs>
Aman tanrım Özgü. Ama beyaz olaydı neyse. Arkadaşlar karga yeni gelecek olan got karga insan olsaydı böyle olurdu arkadaşlar.
Göz kay.
Sizce yorumlara yazın. Sence benzedi mi? Başörtünün pembeliğinden kaybetti Özgü.
Şöyle bir şey de takabilir.
Yok ya.
Ya da böyle.
Aa, ama beyaz değil yine.
Bence bu. Neyse bu olsun.
Neyse. Böyle arkadaşlar siz benzettiniz mi yorumlara yazın.
Böyle. Şimdi Blob'a geçtik.
Aa bu ne Özgü?
Blob.
Blob kesinlikle erkek bence. Görmüyor musun?
Bence o kadar emin olma. Kız olabilir bence.
Bence kesinlikle erkek Özgü.
Bence kız yani.
Ve bu saç var.
Gerçekten.
Var.
Gözleri bu olurdu bence. Mavi gibi ya.
Evet de ama bir şey değil mi? Yok. Daha yuvarlak ve basit bir gözü var. Nokta şeklinde gibi.
Ağzı görünmeyecek. Ağzına sakız koyacağım. Sadece göze bak.
Ta. Dil yok mu?
Dili yok, o yüzden sakız koyacağım.
Tüh be.
Bence böyle olurdu erkek olsaydı. Bak bıyık kısmı var, evet.
Blok mu?
Dudağı var.
Neyse sakız koyduk mu olur. Ha, arkadaşlar sonuna kadar izleyin. Öyle yargılı olmayın canım.
Evet arkadaşlar.
Değil mi Özgü?
Hı hı.
Evet.
Ha.
Saç Şakir'in saçı.
Evet aynısı.
Aynısı.
Bir de şey var.
Maviye boya aynı. Bak.
Onun biraz daha yukarı dik bakanı var. O daha iyi bence.
Bence o.
Dur bekle. Bunu diyordum.
Aa evet bu. Kesinlikle bu.
Kesinlikle.
Evet bunu maviye boyayacağız arkadaşlar.
Evet.
En son bakın. Şimdi dur. Masmavi bir şey vardı. Bu böyle bir şey var var.
Bu. Üstü.
Aa evet. Blob çok kolay olacak değil mi?
Bu. Bak.
Ayakkabısı. Aa bunun.
Ayağı yok.
Ha yok beyaz zannettim. Ay ayağı yokmuş.
Ay, ayağı yok mu ya, ne yapalım?
Aman tanrım. Beyaz bir ayakkabı var mı? Aa böyle tamam.
Bu.
Bizimki de yok gibi oldu.
Ay.
Şimdi sakız koy.
Daha eldivenini de takalım mı böyle?
Aa evet.
Blob.
Sakız koy ağzına bir.
Sakız. Gel bakalım.
Vay arkadaşlar blob insana dönüşseydi ne alaka bıyık bilmiyorum ama <laughs> böyle olurdu.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Aa bak bak bunda dudağın üstü böyle.
Kesin. Var işte.
Evet ya.
Ördek gibi bir şey o zaten.
Aa, bıyık gibi.
Evet.
Vallahi var. Nasıl, nasıl dikkat ettin Özgü maşallah. Ay vallahi arkadaşlar bak. Ay yakından inceleyince blob insana dönüşseydi kesinlikle böyle olurdu.
Evet bu arada.
Bir de diyorsun kız olabilir. Bıyığı var bunun.
<laughs> Belki dudak dolgusu efendime söyleyeyim.
Olur mu Özgü? Bıyık.
Evet arkadaşlar, bugün Boto'yu, Birlik Ayıcığını, Blop'u, Pamps'ı,
Ondan sonra şey gotik keçi.
Got keçiyi.
Balkabağını, yeni gelecek olan balkabağının insan avatarlarını yaptık.
Evet.
Sence en çok benzeyen hangisi oldu?
Keçi.
Keçi mi?
Got keçi.
Bence de. En çok benzeyen got keçi olurdu. Arkadaşlar bir de got keçi konuşsun mu değil mi? Yorumlara yazın.
Konuşabilir. Çok asi biri olur.
Evet çok asi bir ruh olur.
Bir de çok inatçı olur.
Gerçekten. Evet. Konuşsun arkadaşlar. İstiyorsanız like atın. İstiyor mu? İstemiyorsanız paranın bölünmesine gerek yok canım. Böyle iyiyiz. Ben öyle düşünüyorum yani. Sen? Değil mi? Gerek yok.
Evet.
Özgü de öyle düşünüyor.
Abone ol.
Paranın bölünmesine abone olun, like atın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Like atın, abone olun yani.
Kapat.